Mutlak değer önümüze çıkan her eksiği artı yapmak demek değildir. Eğer bu örnekte x eksi y'yi artı y olarak çıkarıp artı y, x eksi y'nin eksini artı yapıp x artı y şeklinde mutlak değerden bu terimleri çıkarır da 2x artı 2y bulursak büyük bir yanlış yapmış oluruz. Peki ne yapmalı? Nasıl yapmalıyız? Mutlak değerin tanımına müracaat etmeliyiz. Mutlak değer ne istiyor bizden? 0 ve pozitif sayılara dokunmamamızı, negatif sayıları da eksiyle çarpmamızı istiyor. O zaman bizim mutlak değer sorularında mutlaka mutlak değerin içindeki terim ya da ifadenin pozitif mi negatif mi olduğunu anlamamız gerekiyor. Verilenlere bakarsak birinci mutlak değerimiz x her ne kadar ortalıkta bir eksi falan olmasa dahi negatif olarak verilmiş. Dolayısıyla mutlak değerim için negatif. O zaman tanım diyor ki bunu eksiyle çarparak çıkaracaksın. Birinci mutlak değerimiz eksi x olarak çıkacak. Artı ikinci mutlak değere bakıyoruz. Eksi var. Hemen bu eksiyi artı yapasımız geliyor. Hayır. Tanım diyor ki mutlak değerin içine bir bak. Pozitif ve sıfırsa dokunma, negatifse eksiyle çarp. Tamam, bize y negatif verilmiş ancak eksiyle çarpıldığına göre şu an mutlak değerin içi pozitif. O zaman müdahale etmeden olduğu gibi çıkarıyoruz. Artı çıkarma işlemi var. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarılmış. O zaman sonuç mutlaka negatiftir. Negatif sayıları eksiyle çarparak mutlak değerden çıkarıyoruz. Toparlarsak eğer eksi y artı y birbirini sadeleştiriyor. Cevabımız eksi x olacaktır. İkinci bir örnek. X negatif olarak verilmiş. 4 tane mutlak değerimiz var. Dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz. Birinci mutlak değerimiz 3x. Bakın pozitifmiş gibi duruyor. Oysa aldanmıyoruz. Bize negatif olarak verilmiş. X negatif, 3 katı yine negatif. Mutlak değer eksiyle çarpmamızı istiyor tanımı. Biz de çarpıyoruz. Artı eksi 2x. Eksi artı yapasımız geliyor. Hayır, bu hataya düşmeyelim artık. X negatif, eksi 2 ile çarpıldığı an artık o çarpım pozitif bir değer alır. Dolayısıyla müdahale etmeden eksi 2x olarak çıkarmam gerekiyor. Eksi, yine aynı şekilde x negatif, eksi 5 ile çarpılmış, mutlak değerin içi pozitif. O zaman orada eksi vardı, birkaç tane bir şeyler vardı. Buna aldanmıyoruz. Sonuç pozitif. O zaman müdahale etmeden çıkarmam gerekiyor. Eksi, son mutlak değerim x. Sanki olduğu gibi çıkarasımız geliyor burada da. Hayır. Her zaman bakıyoruz. Mutlak değerin içi sonuç olarak pozitif mi negatif mi? Önemli olan bu. Görünüş değil. Sakın ha. Mutlak değer x, x'imiz negatif olduğu için eksi x olarak çıkaracaktır. Sadeleştirmeleri yapıp toparlarsak eksi 5x ilk iki terimim. Şu iki eksi birbirine artı yaptı. Şu ikisi de birbirine artı yaptı ve topladık 6x ve sonucumuz x olacaktır.